Şöyle 360 derece kameramızla çıkışımızı yapalım abi. Sessiz sessiz. Şu an elektrikli motor devrede. Motor frenini çok belirgin şekilde yapıyor. Zaten öyle durumlarda şarj da ediyor arkadaşlar arabayı. Evet, şu an 40 ile gidiyorum ve dip gaz yaptım arkadaşlar. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün gene ikinci el araçlarında videosunu çektiğim Augsburg Oberhausen Opel Sigg bayisindeyim. Kendilerine de bu fırsatı verdikleri için teşekkür ediyorum. Çünkü yanımda kanalın ilk test konu olan Opel Grandland 1.2 Mild Hybrid seçeneğiyle yanımda bulunuyor şu anda. Şimdi arabanın detaylarından vesaire bahsetmeden önce ufak tefek eklemeler yapmak istiyorum. Çok fazla zamanınızı almayacağım çünkü bu kanalla bu videoyla tanışmış olabilirsiniz. Ben çocukluğumdan beri motorlu taşıtlara hastalık seviyesinde sevgi duyan, aşık olan bir insanım. Araştırmayı çok severim, kendimi geliştirmeyi çok severim. Ekstra tecrübelerimden, otomobil veya motosiklet geçmişimden bahsedip çok fazla zamanınızı almayacağım. Ama bu kanalda sadece test sürüşlerinden ziyade ekstradan kendi aracımla çektiğim vloglar veya geçenlerde koyduğum klasik otomobil festivali, müzeler vesaire çokça şey görebileceksiniz. Yani tamamen test kanalı, test sürüşü kanalı odaklı değil. Yer yer tabii ki bu tarz işler de olacak ama tamamen bir petrolhead'in üzerinden, bir otomobil, bir motosiklet, bir motorlu araç tutkununun üzerinden göreceğiniz şeyler olacak bu kanalda. O yüzden test araçlarını bazen test ederken ufak tefek civatasına kadar bilgileri veremeyebilirim. Şimdiden dilim sürçerse, eksik bilgi verirsem affola diyorum ve arabaya giriyorum. Arkadaşlar 2024 yılında Grandland yenilendikten sonra gerçekten benim gözle gördüğüm hakikaten bu araba çok şık duruyor ve ebat olarak da bayağı büyüdü. Bir önceki kasasına göre yaklaşık 20 santim daha uzun bir araçtan bahsediyoruz ve özellikle bu çamurluklardaki şişkinlikler, arabanın heybetli yapısı bence çok hoş duruyor. Bugün bizim konuğumuz olan GS paket. Türkiye'de de zaten iki tane paketle satılıyor. Edition ve GS paketi. GS paketin üzerine Ultimate veya teknoloji paket ekleyebiliyoruz. Ben Almanya'da olduğum için tabii paketlerde ufak tefek eklentiler, farklılıklar da olabiliyor arkadaşlar. Arabanın dış özelliklerinden bahsedeceğim. Hoşuma giden şeylerden bahsedeceğim. Bütün bagajına bakacağız, içine bakacağız. Ondan sonra test sürüşüne çıkacağız. Yolda rahatlığına vesaire bakacağız ve bu hibrit motorun kullanışlılığını da kontrol edeceğiz hep birlikte arkadaşlar.
Arkadaşlar, farlardan başlamak istiyorum çünkü Opel bu araçta IntelliLux HD farlar kullanmış ve bu farların bir tanesinde 50 bin tane piksel var. Gerçekten çok güzel bir özellik. Arabanın farları ön taraftan çok hoş duruyor. Burada görmüş olduğunuz 3D Vizör Edition paketinde arkadaşlar ışıksız olarak geliyor. Sadece GS ve üst paketlerde burası da ışıklı ve 3D olması gerçekten görüntüyü çok hoş kılıyor. Çok özel gözüküyor. Aracın tasarımında gerçekten çok çarpıcı bir özellik var arkadaşlar. Çünkü bakın bu kaputta bir balık yüzgeci gibi, bir köpek balığı sırtı gibi bir çıkıntı uzanıyor. Ve bu çıkıntı birazdan arabanın içinde de göreceksiniz. Hem konsolun üzerinde var, direksiyonun altında var ve bakın arabanın arkasındaki 3. stop lambasında da var. Yani uğraşmışlar adamlar ve gerçekten bence çok şık bir araç yapmışlar. Arka stopların görüntüsü de gerçekten çok hoş duruyor arkadaşlar. Burada da ışıklı 3D Opel yazımız var. Hoş duruyor gerçekten. Grandland yazısı için de ekstradan böyle bir kromaj vesaire yapmamışlar. Sanki demire oyma gömme gibi yapmışlar bagaj kapağına direkt. Arkadaşlar, GS paket 19 inç elmas kesim jantlarla birlikte geliyor. Normal Edition pakette elmas kesim jantlar yok ve şu anda bu aracın üzerinde 225 55 19 Michelin lastikler var. Cross Climate. Arkadaki Grandland yazısının altında arkadaşlar burada kameramız var ama burada ilginç olan şey kameranın yanında şurada görmüş olduğunuz küçücük şey, o aynı zamanda kamerayı ıslatıyor ve siliyor arkadaşlar. Yani kameranın temizliğini sağlamış oluyor. Eğer kirli koşullardaysanız ilginç ve güzel, hoş bir özellik bence. Aracın ön tarafında da kameramız var. Aracın bagajı 550 litre arkadaşlar. Ayrıyetten koltuklar yattığında da 1650 litreye kadar çıkabiliyor. Haricinde tabanında burada ekstra bir bölmemiz de var arkadaşlar ve bu bayağı bir saklama alanına kolaylık sağlıyor. Ekstradan buraya bir şeylerinizi koyabiliyorsunuz. Tabii otomatik kapatma tuşumuz, her şeyimiz var arabada. O açıdan yani teknolojik olarak güzel bir araba gerçekten arkadaşlar. İçine geçince de zaten anlayacaksınız. GS pakette ekstradan siyah tavan seçeneği var arkadaşlar ve bu araçta da çok güzel bir sunroof var gerçekten. Koskocaman bir cam tavan çok hoş duruyor. Arabanın içinden de çok ferah bir görünüm kazanıyor. Bakın burada da ekstra kameramız da var. Bu aracın Türkiye'deki Ultimate paketlerinde de ekstradan 360 derece kamera koydurabiliyorsunuz ve normal versiyonlarda tabii bu özellik gelmiyor arkadaşlar. Türkiye nezdinde söylüyorum. Arabanın içerisi de gayet hoş ve ferah arkadaşlar. Koltuklar çok hoş duruyor gerçekten. Yarı kumaş, yarı deri ve burada da bakın koltukta da GS logosu var zaten. Bu tarafa baktığımız zaman karbon fiber görünümler gerçekten hoş duruyor arabada ve ekstradan Apple CarPlay, Android Auto hepsi var arkadaşlar ve kablosuz şarj özelliği de var bu aracın. O açıdan da dediğim gibi teknolojik bir araç gerçekten. Bakın o kaputtaki ekstra o sivri kısım burada da devam ediyor. Bu gerçekten hoş. Aynı şey burada da var Ve arkada da zaten gösterdim. Şimdi GS paketteyiz ve GS pakette 16 inç bir multimedya ekranımız var. Önümüzdeki gösterge paneli de 10 inç. Bu Edition pakette multimedya ekranı 10 inç arkadaşlar. Burada öyle bir farklılık var. Çok hoş durmuş gerçekten. Buradan böyle görüş alanını vesaire kapatmamış. Bununla ilgili farklı düşüncelerim var. Onu yolda tekrardan söyleyeceğim. Ekranın kullanımı çok kolay. Şimdi Almancadaydı. Ben Türkçe'ye çevirdim tabii. Kısa yollara geçtiğimiz zaman bu araçta dediğim gibi arkadaşlar 360 kamera var. Bakın görüyorsunuz zaten. Gerçekten hoş bir görünüm sağlıyor. Akan trafik uyarı sistemi, şerit koruma özelliği, yani Drive Assist 2.0 otomatik fren sistemi, bir sürü ekstra güvenlik donanımı var arkadaşlar. Arabanın gayet yeterli seviyede. Euro NCAP çarpışma testlerinden de 4 yıldız almış bu arada. Sürücü dikkat uyarısı, zaten bunlar artık bayağı bir bildiğimiz şeyler. Navigasyonu büyüttüğümüzde de bence güzel bir görünüm sağlıyor arkadaşlar. Burada head-up display'imiz de var. Ve ekstradan arkadaşlar bu camda, oradan belki göremiyorsunuzdur ama ön camda ekstradan acayip bir rezistans var ve ben şu anda ön tarafa doğru baktığım zaman bunu görebiliyorum. Bu tabi buğulu ve soğuk havalarda ön camın buğusunu çözmek için veya ön cama fazla kar biriktiyse vesaire çok güzel bir özellik. Şuradaki saat detayı bile hoş durmuş. Konsol bence sade, şık. Buraya telefonumuzu koyup şarj edebiliyoruz. Zaten biliyorsunuz elektronik park freni var arkadaşlar burada. Tamamen tuşlarla. Drive modlarda da arkadaşlar fazla bir seçeneğimiz yok. Eco modumuz var, normal modumuz var, spor modumuz var. Tabii arabanın sürüş vesaire karakteristiği ile ilgili bunu yolda zaten size bahsedeceğim. Burada geniş bir kol dayamamız var arkadaşlar. Bunun içine de tabii bir sürü şey koyabilirsiniz. Saklama gözleri vesaire gerçekten gayet güzel. Bayağı bir detay var arkadaşlar burada. Bardaklık vesaire. Yani şu koltukların yanındaki ekstra bölmelere bile oraya 1,5 litreye kadar su aldığı söyleniyor. Şu kumaş kaplamalar fena değil arkadaşlar. Burada tabii karbon fiber görünüm ve şu arka taraf bayağı bir sert plastik. Yani biraz malzeme kalitesi çok üst seviye olduğunu söyleyemem tabii ki de. Ama bazı şeylerden kaçınmaları gerekiyor. Almanya fiyatlarından bahsedeceğim. Diğer detaylardan da bahsedeceğim. Türkiye'deki satış fiyatı 2 milyon 600 bin TL arkadaşlar. GS paketin en son baktığımda o şekildeydi. Tabii burada bu aracın içerisinde size bahsettiğim bakın Focal müzik sistemi var. Türkiye'de ekstra bildiğim kadarıyla teknoloji paketiyle birlikte alınabiliyor. Ve Focal müzik sistemi olunca 10 tane hoparlör oluyor. Normal baz versiyonunda 6 tane hoparlör var teknoloji paketi. Olmazsa tabii müzikle ne kadar ilgilisiniz, teknoloji paketinin içerisindeki diğer detaylara da sizin bakmanız lazım. Sonuçta sadece 10 tane hoparlörle gelmiyor. Teknoloji paketinin diğer ekstraları da var. Torpido gözündeki saklama alanı da normal boyutlarda diyebilirim. Cam tavan gerçekten çok güzel ve arabanın içine çok büyük bir ferahlık katıyor. Bu arada koltuk neredeyse şu anda bana göre ayarlı. Benim boyum 1.87 1.88 civarında. Yukarıdaki baş mesafem hiç fena değil ki koltuğun yükseklik ayarını bile yapmadım şu anda. Birazdan arka tarafa geçeceğim. Benim boyumda bir insan için ki uzun bir insan sayılırım. Arka taraftaki diz mesafesini de görmüş olacağız ama şu sunroof'un detayları gerçekten çok güzel abi. Bunu tamamen tek tuşla abi her şeyi halledebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın koltuğu benim boyuma göre ayarladım. En azından ileri geri ayarını kendime göre yaptım. Yükseklik çok önemli değil ve diz mesafesi olarak çok rahat bir mesafe var burada. Hani gerçekten büyük aileler için çok güzel bir araba olmuş. Bakın burada şaft tünelinin de neredeyse hiç olmaması abi. Burada 3 kişinin oturması için çok büyük bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Türkiye'deki bazı paketlerde buradaki kapı döşemeleri, alkantara veya burada koltuk ısıtmalar vesaire de var. Tabii o donanıma göre değişiyor. Dediğim gibi Almanya'da olduğu için Türkiye ile paket farklılıkları olabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan sürüşe geçeceğiz ama bir tane arı var abi, bahsetmek istiyorum. Yemin ediyorum başımın belası oldu. Yani 25 dakikalık çekimi 1 saate çıkarttı. Gözüme bile kondu abi. Bayağı uğraştırdı yani bizi. Arıdan mı? <laughs> Arı sokacak olup öyle kalacak. Oğlum manyak bu da. Bende mi?
Tabii ki.
Bende mi? Lan yürü git. Şey gibi Şener Şen'in. Şu oha. Daha fazla zaman kaybetmeden yola çıkalım bence. Yolda zaten arabanın teknik özelliklerinden bolca bahsedeceğim arkadaşlar. Ses yalıtımı vesaire, sürüş konforu, yol konforu, yol sesi hepsine bakacağız. Hadi geçelim. Şöyle 360 derece kameramızla çıkışımızı yapalım abi. Sessiz sessiz. Şu an elektrikli motor devrede. Evet, benzinli motor çalıştı. Birazdan hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Direksiyon bayağı yumuşak. Evet arkadaşlar, arabanın önü bayağı heybetli ve uzun duruyor gerçekten. Ve ekstra özelliklerden bahsetmem gerekirse başlamadan önce çok ilginç bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Göstergede sürat benzinli motordayken beyaz renginde gözüküyor ama elektrik motora geçtiğinde mavi renginde gözüküyor. Bu gerçekten çok değişik bir özellik. Direksiyon kimileri sevmiyor üst taraftan basık olması ama bence güzel ve bayağı teknolojik duruyor. Ekran hakimiyeti, multimedya ekranının büyüklüğüne, böyle dikdörtgen yapıda olmasına gerçekten bayıldım. Arkadaşlar 1.2 turbo PSA motoru var bunda biliyorsunuz. 136 beygirlik. Ancak bu güncellenmiş hali. Bir önceki versiyonunda trigger kayışlı iken bunda zincirli oldu. Onunla ilgili bazı ufak tefek sıkıntılar vardı. Şimdi bu araçla ilgili de bazı şeyler var. Onlardan bahsedeceğim zaten tekrardan. 48 voltluk bir bataryaya sahip ve burada biliyorsunuz abi bu tarz bir hibrit araçta, mild hybrid'de yani ekstradan bir kablo derdi yok. Hiçbir şekilde bir yere takmıyorsunuz arabayı. Kendi kendine fren yaparken, motor freni yaparken vesaire arabayı zaten belli bir yere kadar şarj ediyor araba. Yani ekstradan bir yere takmadan uğraşıyorsun ve aynı zamanda da abi bu tamamen yakıt ekonomisi sağlamak için dizayn edilmiş bir sistem. Arabayı yakıt ekonomisi yaptırması için ve ortalama yakıt verisi de 5.3 bu arabanın. 1600 kiloluk bir araçtan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani hiç de fena değil. Birçok yorum okudum, birçok ekstra araştırma yaptım. Orada şunları da gördüm. Şimdi 7 litre yakıyorum, 7,5 litre yakıyorum durumları da var ama arkadaşlar bu araba hibrit bir araba ve hangi hızdayken, özellikle düşük hızlarda veya trafikteyken hibrit motorunu kullanıyor.
Hangi durumlarda hibrit motorun devreye aldığına alıştıktan sonra arabayı ona göre kullanırsanız muhakkak az yakacaktır. Çünkü az yakanlara da çok okudum. Birkaç tane çok yakanı da okudum. Tabii genelde onlar test araçlarında oluyor. Arabayı bilerek kullanırsan az yakıyor. 55 litre yakıt deposu var ve 5.3 ortalama yakıtıyla yani 1000 kilometreyi devirebilmesi lazım normal şartlarda bu aracın. Bu arada bu test aracı az önce gösterdiğim araçla aynı aslında arkadaşlar ama bu test aracı o test aracı değildi. O sıfır araçtı. Bunun camında bir yapışkan kalmış. Bilmiyorum oradan gözüküyor mu? O yapışkanı maalesef çıkartamadık. Ama arabanın heybetli görünümü gerçekten hoşuma gitti yani o konuda yalan söyleyemem. Konforlu amortisörler fena değil, inanılmaz yumuşak değil ama şunu da unutmamak lazım. Üzerinde 19 inçte jantlar var arkadaşlar. O tabii ki bir etken. İç sessizliği vesaire hiç fena değil. Yani gerçekten araba tokluğunu belli ediyor ve içi de çok geniş arkadaşlar. Yani arkamı da gördünüz, benim boyum 1.87 1.88 olmasına rağmen rahatlıkla benim boyumda biri arkama sığabilir. Ya bu arabaya 5 kişi çok rahatlıkla binersin abi. Çok da güzel uzun yol yaparsın. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Tabii aslına bakarsan bu arabanın ekonomisi sanki biraz daha şehir içinde daha fazla anlaşılır uzun yola nazaran. Çünkü bazı durumlarda uzun yolda gaza yüklenmek de gerekebiliyor. Şehir içinde malum özellikle büyük şehirlerde İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi veya trafiği bol olan yerlerde tabii dur kalklarda hibrit motor bayağı işe yarayacaktır. 136 beygir aslında hibrit motoru 21 beygir. Kimi yerde 28 beygir de yazıyor arkadaşlar bu arada. İçten yanmalı motorda azami güç 136 beygir olarak geçiyor. Hibrit desteğiyle birlikte 145 diyor. Ama aslında 136 beygir ve elektrik hibrit motorunun da 21 beygirliği var vesaire vesaire. Orada karışık bir durum oluşuyor. Şanzımanımız EDCT 6 ileri arkadaşlar, çift kavramalı bir şanzıman ve aslında bu hibrit motoru şanzımana konumlandırılmış durumda. Yani şanzımanla birlikte çalışıyorlar. Head-up display'i belki şu anda o açıdan görmüyor olabilirsiniz ama şu anda çok güzel gözüküyor abi. Yolun ortasında hem navigasyonun ekstra ufak tefek detaylarını görüyorum hem süratimi görüyorum. Hoşuma gitti yani o açıdan. Direksiyon tepkileri çok süratli gitmiyoruz evet ama şu anda bence gayet iyi. Şimdi şöyle bir olay var. Sonuçta bu araba 10.2 saniyede 100 kilometreye çıkıyor ve bir performans arabası değil. Yani bunu alanlar zaten performans için alma ihtimali yok denecek kadar az. Yani bu aracı tercih edenlerin %95'i ekonomisi, işte hibrit olması vesaire için tercih edecek. Sonuçta 1600 kiloluk bir arabadan bahsediyoruz ve abi arabanın yakıt tüketimi de neredeyse bir dizel araba kadar. Dizel arabanın sesini de sevmeyen var veya bakımından korkan, çekinenler de var. Öyle şeyler de olabiliyor. Özellikle teknolojik bu tarz araç isteyenler de olabiliyor. Tabii onlar için güzel bir seçenek olmuş oluyor. Hem büyüklüğüyle hem yakıt tüketimi, heybetli görüntüsü. Ama şöyle de bir gerçek var. 230 Nm tork var arkadaşlar bu arabada. O yüzden yani hiçbir şekilde üzmüyor seni. Hani şöyle söyleyeyim.
Her türlü yeterli. Hani yeterlinin altında değil, bence gayet yeterli. Çünkü turbo motorun torku bizi burada kurtarıyor arkadaşlar. Direkt imdadımıza yetişiyor. Yani yetmeyeceği bir durum yok. Dediğim gibi amacınız zaten sportif sürüş değilse, zaten sportif sürüşse bu arabayı tercih etme ihtimaliniz de çok düşük. Türkiye satış fiyatı bu arabanın 2 milyon 600 bin TL GS paket olarak arkadaşlar. Ve Almanya satış fiyatından bahsedeyim. Burada Augsburg Oberhausen Sigg bayisine gelirseniz orada Şahin de size yardımcı olacaktır. Benim gönderdiğimi söylerseniz. Normalde 45 bin euroluk bir liste fiyatından bahsetti bana ama şu anda tabii her zaman bu kampanyalar değişebilir. Kampanyada ve 35 bin euroya satılıyor. Bu şekilde tabii şu anda gördüğünüz ekstra GS paketin yanında Türkiye'de sanırım teknoloji paketinin içerisinde olan işte mesela Focal'ın 10 hoparlörlü müzik sistemi vesaire vesaire eklentileri de var. Fena değil. Direksiyon bana çok kötü gelmedi. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Hoş duruyor. Ama bir tane eleştirim var. Abi önümdeki 10 inçlik gösterge bence çok küçük ve dar. Hani ben orada biraz daha büyük bir şey istiyorum. Hani belki geri kafalı diyebilirsiniz veya eski kafalı hani diyebilirsiniz. Ya teknoloji artık değişiyor. İşte elektrik araçları sev, onu sev, bunu sev falan. O bana biraz küçük geldi abi. Tamam analog olmasın. O problem değil zaten. Keşke biraz daha böyle geniş, yukarı doğru büyük olsaydı. Benim daha çok hoşuma giderdi o, açık söyleyeyim. Yani bir eleştirim bu olabilir. Tabii daha önceden de bahsettim. Malzeme kalitesi biraz plastik, bir yerden de kısmaları gerekiyor ama gene de bakın arabanın içindeki yol sesi olsun, konforu olsun hiç fena değil. Sadece 19 inçlik jantların tabii biraz büyük olduğu için onu hissediyorsun yani. Ama araba ses ve konfor olarak hoşuma gitti ve genişliği de çok güzel. Arabanın sürtünme katsayısı da gerçekten çok iyi arkadaşlar. 0.29, hani bu yükseklikte bir SUV için C segmenti bir SUV ve iri bir SUV bence. Gayet iyi. Yani o tabii sürtünme katsayısı yakıt tüketimi olarak geri döner. Maksimum süreti 201 kilometre ama bu da gayet normal bu tarz bir araç için zaten. Evet, dediğim gibi burada ekstradan tekrar araya gireceğim arkadaşlar. Bu kanaldaki bu tarz ilk içeriğim. Doğal olarak dilim sürçmüş olabilir veya eksik bilgiler vermiş olabilirim. YouTube'da ilk videom değil. Bunu önceki videolarımdan da anlarsınız ama ben 3,5 sene önce yaklaşık Almanya'ya taşındım ve arabalara hastalık seviyesinde ve motosiklete, bütün motorlu taşıtlara aşık bir insanım. O konuda da kendimi geliştirmek için bu zamana kadar elimden geleni yaptım. Yani burada göreceğiniz videolar tamamen o tarz bir petrolhead'in gözünden olacak incelemeler veya klasik arabaları gördüğünüz gibi festivale gittim. Belki modifiyeli arabalarla ilgili içerik gelir. Diğer arabaların, diğer markaların galerilerine gidip oradaki fiyatlara bakabiliriz. Başka test sürüşleri yapabiliriz. Bunların hepsini yapacağız zamanla. Yani şu navigasyon multimedya ekranı, çok hafif bir bombe var orada ve gerçekten mükemmel bir görsel sağlıyor abi.
Çok hoşuma gitti. Tam tersinde önümdeki 10 inçlik gösterge paneli için söyleyebilirim ama. Arkadaşlar, GS paketteki en güzel detaylardan biri bu Edition pakette yok. Bakın, araç içi 7 farklı renkte ışıklandırma yapabiliyorsunuz. O da gerçekten yeni tip araçlarda görsel olarak çok güzel bir farklılık yaratıyor. Şöyle makul bir yer arıyorum. Çok da fazla trafiğin olmadığı, azıcık böyle gaza yüklenebileceğim. Öyle bir yer gelince görüşelim. Motor frenini çok belirgin şekilde yapıyor. Zaten öyle durumlarda şarj da ediyor arkadaşlar arabayı. Evet, şu anda bir otoyola çıkıyorum arkadaşlar. Bir otoyol konforuna vesaire de bir bakalım. Hatta arkamda müsait. Şu an burada bir hızlanma yapabilirim. Ya çok önemli değil bu araba için hızlanma ama. Evet, şu an 40 ile gidiyorum ve dip gaz yaptım arkadaşlar. Evet, 120 limiti var. Gördüğünüz gibi bence hiç fena değil arkadaşlar. Şu anda arka koltukta ekstra eşim de var ve ben de 100 kiloyum. Yani aslında ekstra bir ağırlık da var. Yani o ekstra ağırlığa rağmen bile hiç fena kalkmadı. Yalnız sadece araba biraz hızlanırken sanki ön taraftan sağa sola gitmek istedi gibi hissettim. O pek hoşuma gitmedi arkadaşlar. Böyle bir yelken gibi bir salınım hissettim. Bir daha bir deneyeceğim birazdan. Ona bir bakalım. Sonuçta bu bir test aracı. Nasıl kullanıldığını da bilmiyoruz. Ekstra başka belki ufak tefek problemleri de olabilir. 2700 kilometreye gelmiş gerçi de kimin nasıl kullandığını bilemeyebiliyorsun arkadaşlar. Yani o yüzden şimdi net bir şey söylemeyeyim ama bir daha bir deneyeceğim onu. Bu araba önden çekişli arkadaşlar. Bunun sadece elektrikli versiyonunda 4x4 seçeneği var. Onun dışındakilerin hepsi önden çekişli. Bu arada Almanya'da plug-in hibrit versiyonu da var. Daha doğrusu hadi doğrusunu söyleyelim. Birçok insan orada hata yapıyor. Plug-in hybrid. Yani burada mesela mild yazısını mild diye okunuyor ama hybrid yazısı niye hibrit okunuyor? Yani onda hybrid okunması lazım o zaman, değil mi? Yani plug-in hybrid seçeneği de var. Türkiye'de bildiğim kadarıyla plug-in hybrid seçeneği yok. Konforlu ve güzel bir uzun yol yapılır bu arabayla abi. O konuda net yani tartışmasız bir gerçek. Dediğim gibi arabanın tokluğu, heybeti, buradan baktığında kaputun gözükmesi ve şu kaputun ortasındaki o çıkıntı gerçekten çok spesifik bir özellik olarak gözüme çarpıyor arkadaşlar. Hoşuma gitti, yalan yok. Soldan bir araba geliyor. Ondan sonra öndeki arabayı sollamaya çıkacağım. Gene gazı kökleyip çıkacağım. Özellikle tabii motor freni vesaire yaparken elektrik motoruna geçiyor. Önümdeki göstergeden de anlıyorum, bunu söylemiştim. Benzin motorundayken sürat yazısı beyaz oluyor ama elektrik motoruna geçtiğinde mavi oluyor. Bu gerçekten ilginç bir detay. Evet, şurada Gerçekten fena değil arkadaşlar. Şimdi çok net konuşacağım. Hiç fena değil hızlanması. Hani diyorum ya, kesinlikle yeterli arkadaşlar. Hani yetersiz yok, hantal kalıyor, ağır kalıyor. Bu görüşlere katılmam. Normal bir şoför için bence yeterli bir güç. Spor moda aldım. Direksiyon biraz daha sertleşti doğal olarak. Ama gene de o hafif salınım var arkadaşlar. Yani önde hafif bir gezinme hissediyorum. O kesinlikle ve kesinlikle tamamen direksiyonun yumuşaklığı ile ilgili olduğunu zannetmiyorum. Evet arkadaşlar, yani genel olarak baktığımızda hem fiyat skalasına hem de arabanın özelliklerine vesaire tabii ki de eksi yanları var ama bence çok hoş bir araba. Duruşu vesaire çok güzel. Ön taraftaki salınım belki lastik basınçlarından vesaire de olabilir. Tabii içerideki bazı malzeme kalitesi, plastiklerin fazla olması vesaire bunlar da etken ama tabii bunların hepsi de fiyatı da değiştiriyor. Onu da unutmamak lazım. Bu tarz içerikler devam edecek arkadaşlar elimden geldiğince. Ben de bu tarz içerikleri sizlere çıkarttıkça ekstra tecrübe kazanacağım. Değinmeyi unuttuğum yerler varsa onlara da değineceğim. Bu tecrübeler gerçekten benim için de çok önemli ve benimle de yürümek için alt taraftan abone olup bildirimlerinizi açarsanız ve bir de like atıp güzel bir yorum atarsanız eleştirel de olur. Çok hoşuma gider. Aynı şeyler kamera açıları için de geçerli arkadaşlar. Bu tarz çekimleri arttırdıkça tabii doğru optimal kamera açılarını da bulacağım. Optimal mikrofon ayarları da daha iyi olacak. Her şey daha güzel olacak yani. Elimden geleni yapacağım, hiç merak etmeyin. Mesela onlardan biri, tabii bunu birçoğunuz artık biliyorsunuz ama direksiyonun arkasındaki pedal shifter'lardan da vitesi yükseltip alçaltabiliyoruz. Yani böyle ufak tefek basit şeyler, tecrübe kazandıkça gelecek şeyler. Bazen basit zor olur ya, basit şeyleri unutabiliyoruz doğal olarak. Arkadaşlar Almanya'da bu arabanın 8 yıl batarya garantisi, 6 yıl arabanın kendi garantisi ve 160 bin kilometreye kadar da çıkabiliyor. Yani daha doğrusu hangisini önce tamamlarsan bu gerçekleşiyor biliyorsunuz. Garanti olarak da gayet iyi. Türkiye'de de bildiğim kadarıyla garantisi gayet iyi. Şu anda siz dikiz aynasından görmüyorsunuz ama arkama son model bir Rolls Royce <laughs> geldi abi, inanılmaz duruyor. Gerçekten konu değişti. Abi işte bir petrolhead'le test sürüşüne çıkarsan olacak bu. Yani bir anda dikiz aynasında çılgın bir araba görürse sana söyler yani, onun kaçarı yok. İnanılmaz duruyor ya. Aklım gitti şu anda. Yani Grandland falan. <laughs> Arkadaşlar unutmadan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arabayı araştırırken bazı yorumlarda okudum. Bu arabanın hibrit sisteminin yüksek rakımda yaşayanlar, bakın yüksek yokuş zorlamaktan bahsetmiyorum. Özellikle yüksek rakımda yaşayanlar tarafından bazı şikayetler gördüm. Hibrit sistemi devreye girmiyor diye. Bununla ilgili tecrübesi olan var mı, yaşayan var mı? Yorumlara alta yazın. Ben de çok merak ediyorum gerçekten. Hani ilginç bir detay ve ilginç bir kusur bence.
Çok merak ettiğim bir şey. Yani muhakkak yazın. Sonuçta PSA motoru bu ve farklı Peugeot modellerinde de kullanılıyor. Düşük süratlerde 1-2 ufak şanzıman kararsızlığı yaşadım arkadaşlar. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Sonuçta hep iyi yanlarından bahsetmeyeceğiz. Koltukların rahatlığından ekstra memnun kaldığımı söylemeliyim arkadaşlar. Gerçekten çok rahat koltuklar. Kendimi çok rahat hissettim. Özellikle yani alttaki minder mükemmel. Araç rahatlığı güzel. Evet, başladığımız noktaya geri geldik ve sürüşü sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi zamanla daha iyileştirmeler tabii ki de muhakkak yapacağız. Ben de tecrübe kazandıkça test araçları konusunda eksik kalan yerleri daha iyi gözlemleyeceğim ve size daha net, daha güzel bilgiler sunabileceğim. Bunun için ve bana destek olmak için kanala abone olup videoya bir like atıp bir de yorum yazarsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki artık test sürüşü mü olur ne olur bilmiyorum. Araba videomuzda veya motorlu taşıt videomuzda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.